Bucak Ziraat Odası Başkanı Bilal Özel, süt üreticilerinin sorunlarını dile getirdi.
Bucak Ziraat Odası Başkanı Bilal Özel, Kanal 15 mikrofonuna yaptığı konuşmada süt üreticilerinin sorunlarını dile getirerek sorunların çözümü noktasında ilgililere seslendi. 2024 yılı Temmuz ayının sonuna doğru süt fiyatlarının düştüğünü söyleyen Başkan Bilal Özel, süt fiyatlarının ucuz olmasından dolayı süt ürünlerinin fiyatlarında herhangi bir düşüşün yaşanmadığını da belirtti. Girdi maliyetlerimiz her geçen gün artarken sütün para yapmaması hepimizi derinden üzmekte diyen Başkan Özel, süt üreticilerinin hak ettiği değeri bulması için ilgililere çağrıda bulundu.
Süt ineği yetiştiren hayvancılarımız her gün korkulu kabus görmeye başladılar. Acaba yarın sütlerimize ne problem çıkacak ve bize ne türlü bir fatura yansıyacak? Tabii geçtiğimiz yıl bu aylara oranla süt varlığına baktığımız zaman ele aldığımızda aslında bölgemizde süt üretiminde bir artış söz konusu değil. 2024 yılı Temmuz ayına geldiğimizde Temmuz ayının ortalarından sonlarına doğru bugün ayın 26'sı süt fiyatlarının düştüğünü gözlemlemekteyiz. Aslında biz bu tabloya bayramlarda alışmıştık. Geçtiğimiz Kurban Bayramı'nda üretilen sütleri 8 TL'ye alan sanayiciler bugün 9 TL'den sütleri alıyorlar. Yani sütlere bahane bularak almayan firmalar o ya da bu şekilde sütleri kendi tesislerine götürüyorlar, işliyorlar. Peki bu sütleri ucuz aldıkları için süt ürünlerinde bir ucuzlama ya da paket sütlerde fiyat ucuzlaması var mı derseniz o da yok. Tüketicilerimiz bu konuda bizlere hak verecektir. Tabii biz kimsenin parasında kazancında değiliz. Devletimizin vatandaşlarından topladığı vergilerle hibe verdiği sanayicilerimiz var. Süt sanayicilerinin birçoğu bu hibelerden yararlandı. Kimisi süt taşıma aracı, kimisi fabrika, bazıları süt işleme tesisleri veyahut da süt toplanan tanklara, kazanlara varıncaya kadar destek aldılar. Bunlar tarıma verilen destek. Sanayici bu denli destek alırken bugün bindiği dalı değil ağacı kökünden kesmekteler. Bizim ineklerimiz tatile girmez. Biz bu inekleri bugün sağmayalım deme hakkımız, lüksümüz yok. Bir şekilde sağacağız. Fakat girdi maliyetlerimiz her geçen gün artarken sütün para yapmaması hepimizi derinden üzmekte. Çiftçi bunları hak etmiyor. Üretimden koparmamalıyız. Bunun süt üreticileri hak ettiği değer üzerinden sütlerini pazarlamalılar. Biz buradan tüm süt sanayicilerine ve ilgililere çağrımızı yeniliyoruz. Hayvancılığın devamlılığı et ve süt açısından ki anası olmazsa danası olmaz. Anaç hayvanlar kesime giderse sonraki yıllarda orta ve uzun vadede et varlığımız da sıkıntıya girecektir.
Biz üreticinin sesiyiz, anayasal örgütlüyüz, sendikasıyız. Bunları dile getirmek bizim en doğal hakkımız. Çözüm bulmakta yetkililerin işi. İnşallah kısa sürede çözüm bulurlar ve üreticimiz mağdur olmaz.